Herkese merhaba, bugün sizlerle 18 Ekim Cuma maçları ve oranları üzerinden güzel bir analiz yaptık, hadi başlayalım. Kovboytips ailesi olarak kazandırmaya devam ediyoruz, sizler kazanması için buradayız. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. 6 maç dev kazanç. Hemen başlayalım. İlk maçımız Darmstadt 98 Köln maçıdır. Darmstadt milli ara sonrası çıkışa geçmek isteyecektir. Karlsruhe karşısındaki dirençli oyunları ve geri dönüşleri onlar adına önemliydi. Son maçlarının ise gollü geçtiğini belirtelim. Köln ise Ulm galibiyeti ile milli araya girdi. Oyunu kontrol eden taraf oldular. Zirve hattından uzaklaşmak istemiyorlar. Keyifli bir maç bizleri bekliyor. Bu maç için deplasman 1.5 üst veya KG var oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Anadolu Efes Olympiakos maçıdır. Anadolu Efes geçtiğimiz hafta Fenerbahçe Beko'ya sahasında kaybetmişti, haftanın ilk maçında ise Maccabi'ye yenildi. Maccabi deplasmanında savunmada çok sıkıntı yaşadı temsilcimiz, 93 sayı yedi. Mutlaka bu alanda kendisini geliştirmeli. Lige Fenerbahçe yenilgisiyle başladıktan sonra iki maç üst üste sahasında kazanan Olympiakos, sakatların geri dönmeye başlamasıyla daha tehlikeli bir takım oldu. Bu sezon ön alana da skorer isimleri kattılar ve bu Efes'in çok zorlandığı kısa savunmasını düşününce rakibe bir artı getirebilir. Bu maçın tüm biletlerinin tükendiği açıklandı. Müthiş bir atmosfer bizi bekliyor diyebiliriz. Bu atmosferde savunma konsantrasyonunun özellikle ilk yarıda yukarıda olacağını tahmin ediliyor. Bu maç için ev sayı 76.5 üst veya deplasman 77.5 üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden 3. maçımıza geçelim. 3. maçımız Dortmund-Pauli maçıdır. Bundesliga'da hafta Dortmund-Pauli maçıyla açılıyor. Sezona iyi başlayan Dortmund, son iki deplasman maçında kaybetti. Bununla birlikte Dortmund, evindeli son 9 maçın 8'ini kazanırken 32 gol attı. Adeyemi'den yoksun mücadele edecek Nuri Şahin'in ekibinin, ligin en az gol atan takımı karşısında ilk yarıyı önde bitirmesi bekleniyor. Bu maç için MS1 toplam gol 2.5 üst veya deplasman 0.5 üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçımız Monaco-Lille maçıdır. Fransa Lig 1'de lider Monaco ile Lille karşılaşıyor. Monaco 2024 yılı içinde ligdeki tüm takımlardan fazla kazandı. Lille ise son dönemde çok formda ve üst üste galibiyetler alıyor. Monaco'yu evinde durdurma potansiyeli bulunan Lille'in, amacına ulaşmak için özellikle Zegrova'dan özel bir performans alması gerekiyor.
Kilit oyuncuların sahne alacağı maçta favori ev sahibi Monaco. Bu maç için ev sahibi yarı kazanır evet veya MS1 oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden 5. maçımıza geçelim. 5. maçımız Beerschot Anderlecht maçıdır. Beerschot adına şu anda işlerin hiçbir şekilde yolunda gitmediği aşikar. Tarih boyunca birkaç kez iflas dahi etmiş ve çok zor günler geçirerek, yeniden en üst lige dönmüş kulüp adına sahada sportif anlamda olumlu hiçbir şey konuşulamazken, 10 haftada galibiyetsiz şekilde sadece 2 puana sahipler ve içinde Antwerp derbisi onlar gerideyken, tribün olaylarından dolayı iki kez durunca tatil edilmiş ve hükmen kaybetmişlerdi. Milli ara öncesinde onları fazlasıyla küçümseyen ve takım boyu ligin en uzun ekiplerinden Westerlo'ya karşı elde ettikleri şanslı bir puana karşı toparlanma sinyalleri verdiklerini söylemek güç. Belki teknik direktör Kuyt, saha dışında da iki kulüp yatırımcısı arasındaki gerilimden dolayı görevini sürdürse de koşulların hiçbir şekilde onlara yardım etmediği de ortada. Anderlecht'te Riemer kovulduktan sonra geçici olarak takımı devralan Hubert, kalıcı antrenör olarak görevini sürdürecek ki özellikle Ferencvaros, Dender, Sociedad ve Standard Lige derbisindeki süreçte elde edilen 3 galibiyet 1 beraberlik performansla futbol anlamında iyileşme göstermeleri bu kararda etkin oldu. Anderlecht'in gollü bir zafere imza atacağını tahmin ediliyor. Bu maç için MS2 veya deplasman 1.5 üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden 6. maçımıza geçelim. 6. maçımız Alaves Real Valladolid maçıdır. Milli araya 3 maçlık yenilgi serisiyle giden iki ekip de dönüşte toparlanmak amacında. Öte yandan Alaves'in bu süreçteki iki rakibinin Real Madrid ve Barcelona olduğu bence göz ardı edilmemeli. Özellikle kendi evinde çok daha etkili olan Bask ekibinden reaksiyon bekliyorum. Milli takımlarından dönen Abqar ve Moreno dinlendirilmezse ilk 11'de fazla değişiklik yapmaları için sebep yok. Teknik adam Pezzolano'nun koltuğunun iyiden iyiye sallandığı Valladolid, Moro'nun bireysel performansı dışında 3. bölgede varlık gösteremiyor. Rosa'nın cezasında biraz da mecburiyetten üçlü savunmaya dönebilirler. Açıkçası artık her halükarda gerek oyuncu gerekse taktik bazında değişiklikler yapmaları gerektiği düşünülüyor. Mendizorrotza'da sadece Betis ve Barça'ya karşı puan kaybı yaşayan Alaves iyi başlayabilir. Bu maç için MS1 veya deplasman 0.5 üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. 18 Ekim 2024 Cuma günü maçlarını ve oranlarını sizlerle paylaştık. İdeal kuponlarımız Telegram grubunda paylaşılacaktır. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kazandıkça aileyiz.